Köye de dönemezsin artık. Köyde yaşayamazsın.
Julie öldü değil mi? Peki ben ne olacağım?
Bizlerin arasına karışacaksın. Bizim gibi insafsız olacaksın. O seni nasıl insanlıktan çıkardıysa sen de onu çıkaracaksın. Öc alacaksın.
Ondan öç almak. Benim gücüm yetmez ki.
Önüne baksana be, kör müsün?
Kusura bakmayın beyefendi, dalgınlık.
Buyurun.
Affedersiniz, çok bitkin hissediyorum kendimi. Sinir yorgunluğuna, fazla asabiyete karşı bir ilaç tavsiye edebilir misiniz?
Yeni çıkan bir ilaç var efendim. Hafif sinir yorgunlukları için. Buyurun.
Ha? Siz benden alay mı ediyorsunuz?
Buyurun Fikret Bey.
Mersi. Ya bu kadar olmaz artık!
Merhum kocanızdan ve sabık haminizden.
Bilmem beni affedebileceği misin?
Ne o? Kurban gene peşimizde galiba.
Nereden anladın?
Bana sarılmandan.
Müsaade eder misin?
Ne istiyorsun?
Biraz daha usturuplu dans etmenizi. Bu aşağılık üç kağıtçıya sarmaşık gibi dolanmana tahammül edemem.
Ne dedin? Sarılmadan dans olmaz diyen sen değil miydin? Medeni olmaya çalışıyorum.
Şimdi yılın kadını Güllü, yılın moda yeniliklerini takdim ediyor.
Sırf bu kadını görmek için geldim monşer. Şahane! Gerdanın letafetini görüyor musunuz monşer? Şu omuzlara, şu göğüslere bakın. Kalçalarla belin ahengine dikkatinizi çekerim monşer.
Göbeğin hareketlerini takip edebiliyor musunuz? Kadın değil aşk ilahisi monşer. Ah! Bu kadını yatakta düşünebiliyor musunuz? Bu kadından kaçan eşeğe ne demeli bilmem ki.
Yeter! Yeter! Utanmıyor musun, bu ne kılık? Çıplak gez daha iyi.
Ay! Yanlış mı işitiyorum? Modern yaşamanın şartı değil mi bu?
Yürü!
Oy!
Bu kadarına tahammül edemem artık. Bugüne bugün nikahlı karım sayılırsın.
Ben mi? Nasıl olur? İmam nikahının nikah sayılmayacağını söylememiş miydin bana?
Hayvanlık etmişim. Hemen yarın resmi nikah kıymaya razıyım. Yeter ki bu saçma yaşantından vazgeç.
Aha böyle yaşamamı sen öğrettin bana. Ayrıca nişanlandım.
Nişanlandın mı? Bu kadar çabuk mu? Ne oldu biricik Ahmet'ine? Hani ilk göz ağrındı, sana ilk dokunan, ilk okşayandı. Ölünceye kadar başka erkek eli değmeyecekti eline. Hani ondan başka kimseyi sevmeyecektin ölünceye kadar. Ne oldu?
Sen unut demedin mi? Ölenilen ölünmez demedin mi?
Ben ölmedim ki.
Sen kendini ölüme mahkum ettin. Ahmet öldü. Dediklerini tutayım Fikret Bey. Unuttum. Başkasını seviyorum, evleneceğim.
Kim bu adam? Benim yerimi alacak olanı bilmek isterim.
Faruk Bey.
Ne, bu üçkağıtçı mı? Seni kaça sattığını bilmiyorsun galiba.
Biliyorum. O seni kadar korkak değil. Bana her şeyi anlattı, ona güveniyorum. Nikah bekleyeceğiz.
Pekala, Allah mesut etsin. Çok yakışacaksınız birbirinize.
Yamyamlığın dozunu biraz kaçırdın galiba. Bu kadarına lüzum yoktu.
Güvenebileceğim bir insana gerçekten ihtiyacım var. Benimle evlenmek istemez misin?
Bu oyunu daha ileri götürmene alet olamam.
Aldatılmış, kirletilmiş, işe yaramaz bir kadın olduğumu biliyorum. Ama sen de pek batak sayılmazsın.
Neler söylüyorsun Güllü?
Şehir kanunlarına uyarım. Benimle evlenmeni istiyorum.
Buyurun. Bir şey değil.
Teşekkür ederim. Açmayacak mısınız beyefendi?
Gül'ün nikah davetiyesi değil mi?
Gelecek sanıyordun değil mi? Ona acı vermek istiyordun. Şimdi en büyük acıyı sen çekiyorsun.
Bilir miydim? Sen söylemiştin o calmamı. Yamyam olamayırsam günah benim mi? Onu seviyormuşum. O benim ilk cüzarım, kocam. Eğer istersen gene de evlenirim seninle. Mutlu olmaya çalışırım. Ölene kadar sadık kalırım sana.
Acı çekmek insanı yüceltir. Sayende yeniden insan oluyorum galiba. Affedersiniz. Biz evlenmekten vazgeçtik.
Bu işi içki halletmez uşağım. Bizim kız elden ciddi. Onu sevey misin, sevmey misin?
Seviyorum baba.
Öyleyse yürüyün uşaklar cideyruk. Hadi.
Ah, nereye?
Kızı almaya da.
Ya gelmezse baba?
Sen ne biçim Karadenizlisin be? Gelmezse kaçırırık. Ben rahmetli ananı düğün alayını basıp kaçırmadım mı? Hı?
Gelmezse ikisini birden öldürürüm. Siz burada bekleyin. Güllü nerede?
Güllü yok.
Söyle onu nereye sakladın?
Sana yok diyorum.
Onu seviyorum, anlıyor musun?
Ben sevmiyor muyum budala? Ben de onu senin kadar sevdim.
Hiç kimse onu benim kadar sevemez.
Hala boş gurur öyle mi? Al! Biraz aklın başına gelsin.
Onu seviyorum. Hiçbir kuvvet alamaz onu elimden.
Koca budala. Kimsenin onu elinden aldığı yok. Güllü seni seviyor.
Beni mi seviyor?
Seni sevdiği için beni terk etti. Seni sevdiği için şöhreti, parayı, her şeyi terk etti. Köyüne gitti.
Demek beni seviyor. Beni seviyor.
Seviyor ya! Ha? Seni seviyor. Koca eşek. Ona layık olmaya çalış.
Ula uşaklar, bizimkinin başına bir hal gelmiş olmalı. Fikret! Fikret! Evladım bu ne hal?
Güllü beni seviyor.
Fikret!
Sizlere durumu anlattım. Sevseydi gelirdi peşimden. Gelmedi. Demek ki beni sevmeyi.
Bence sevi, sevi de kabadayılıktan kelmi ya.
Bence sevmeyi. Ne dedin, ne dedin? O ne biçim laf? Sevmeseydi ha böyle mart çadısı gibi dama çıkar mıydı? Hı? Sevi, sevi, hem de eşek gibi sevi. Karadenizliliğe yakışmayan bir halt etmiş, pişman olup ayağınıza kadar celdi. Ben de celdim ki kızı usulüyle, erşanıyla alıp dolu. Şimdi bizim oğlana karısı Cullu'yu Allah'ın emriyle yanından istiyoruz. Ula sen de bir şey söylesene be.
Güllü! Güllü!
Benim gözüm ha bu damadı pek tutmay.
Ha benim gözüm de pek tutmay ama tutay.
Ne dediniz, ne dediniz? Ha sizin gözünüz benim uşağı nasıl tutmay?